Kötü komşu insanı ev sahibi yapar derler. Peki kötü bir baba ne yapar? 3 kişiyi öldürmüş, kendinden 42 yaş küçük üvey kızını hamile bırakmış ve size her fırsatta aptal olduğunuzu söyleyen bir babanız olsaydı ne yapardınız? Böylesine baba denirse tabii. Böyle baba olmaz olsun diyorsunuzdur belki ama maalesef böyle biri var. Bu babayı pek tanımasak da oğlunu iyi tanıyoruz. Bu hikaye de bizi bu yüzden ilgilendiriyor zaten. Çünkü bu kişi Elon Musk'ın babası. Elon Musk ve kardeşlerini sık sık anneleri Maye Musk ile birlikte görüyoruz. Peki babası ile? Ne yazık ki Elon Musk'ın babası ile ilişkileri biraz karmaşık. Errol Musk, Elon Musk'ın babası. Genlerini ünlü oğluna aktaran parlak bir mühendis, denizci ve pilot. Ancak özel yaşantısı maalesef kariyeri kadar parlak değil. Öyle ki evladı Elon Musk ondan bahsederken şeytan sıfatını kullanıyor. Bu hikaye Baba Musk'ın dünyanın en zengin adamını şekillendirmeye nasıl yardım ettiğinin hikayesi. Errol Musk, 1946'da Güney Afrika'da çavuş bir baba ve ailesi zekasıyla ünlü İngiliz bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Eşi ve Elon Musk'ın annesi May ile aynı mahallede büyüdüler. Errol, güzeller güzeli May'e aşık oldu. May o kadar güzeldi ki daha sonra tanınmış bir manken ve diyetisyen olacaktı. Üniversite yıllarında Errol May'e evlenme teklif etti. Ancak birçok kez reddedildi. Vazgeçmedi. May'e göre Errol evlilik teklifini asla bırakmayan inatçı bir adamdı. Sanırım Elon Musk bu özelliğini babasından almış olacak ki yaptığı her işte inatçı oldu ve asla vazgeçmedi. Eş seçimi konusunda bile. Evet doğru. Elon ve babası Errol bu konuda aynı kaderi paylaştılar. Errol Musk May'in peşinden koşmuştu. Yıllar sonra oğlu Elon Musk da ilk eşi Justin'in peşinden uzunca bir süre koşacaktı. Justin, Kanada'da üniversite okurken Elon'un onu ısrarla aradığını anlatmıştı. Elon her aradığında onun aradığını bilirdim. Hem de her zaman. Çünkü telefon asla susmazdı. Adam hayır cevabını kabul etmiyordu. Onu havaya uçuramazsın. Bir süre sonra zihnimde onu Terminatör olarak düşünmeye başladım.
O bakışlarını bir şeye kilitlerdi ve benim olacak derdi. Beni de yavaş yavaş bu şekilde kazandı. Evliliklerinin başlangıçları konusunda aynı kaderi paylaşan baba oğul, maalesef bu evliliklerinin akıbeti konusunda da benzer yoldan gideceklerdi. Neyse, Errol ve May evlendikten 9 ay sonra Elon dünyaya geldi. Errol Musk verdiği bir röportajda Elon Musk'ın çocukluk dönemiyle ilgili şunları ifade etti. Oğlumuzun çok küçük yaşlardan itibaren özel olduğunu biliyorduk. O her zaman çok derin düşünen ve meraklı olan bir çocuktu. Örneğin çok küçükken bana dünya hakkında makro boyutta bir soru sormuştu. Bu soruyu sorduğumda yalnızca 4 yaşındaydı ve bu tarz sorular onun biraz farklı olduğunu anlamamı sağladı. Musk ailesi, Errol'un mühendis ve bir emlakçı olarak yaptığı çalışmalar sayesinde Pretoria'da rahatça yaşadı. Hatta bulundukları yerdeki en zengin ailelerden biriydi. Kaynaklara göre Musk ailesi o zamanlar Pretoria'nın ilk telefon rehberine giren seçkin bir azınlığa dahildi. Elon Musk'a göre babasının son derece yüksek bir IQ'su var. O yetenekli bir elektrik ve makine mühendisi. Elon babasının becerisinden son derece yararlandı. Errol onu ve kardeşi Kimball'ı çalıştığı mühendislik sahalarına götürdü. Elon ve kardeşi Kimball buralarda tuğla örmeyi, su tesisatı kurmayı ve elektrik kablolarını döşemeyi öğrendi. Elon Musk hayatının bu bölümünü şantiyelerde bir şeyler öğrenerek geçirmişti. Elon'u bilgisayar dünyasıyla tanıştıran da yine babası oldu. Elon 11 yaşındayken yeni çıkan bilgisayarların nasıl kullanılabileceğini öğrenmek istiyordu. Babasına bilgisayar kullanımını öğrenmek için onu bir yerlere götürmesi konusunda sık sık ısrarda bulunuyordu. Johannesburg'daki Witwatersrand Üniversitesi'nde bilgisayar kullanımı konusunda bir kurs açıldı. Ancak Elon bu kursa katılmak için henüz çok küçük bir yaştaydı. Ama babası mühendislik bağlantıları sayesinde ona bir yer ayırmayı başardı. Errol o günü şu şekilde aktarıyor. Elon'ı kursun verildiği salona bıraktık ve kardeşi Kimball ile dışarı çıktık. Gidip hamburger yedik ve dersin bitimine kadar zaman geçirdik. Geri geldik. Herkes dışarı çıkıyordu ama Elon ortada yoktu. Üniversitenin koridorlarında kardeşi Kimball ile onu aramaya başladık. Çok geçmeden bir üniversite amfisinde onu bulduk. Elon, İngiltere'den gelen o uzman kişilerle derin bir muhabbet halindeydi. Bu beni çok şaşırtmıştı. Ve onlara doğru yürüdüğümde bir profesör kendini bile tanıtmadan direkt olarak bana şöyle dedi. Bu çocuğun kesinlikle bir bilgisayarı olmalı.
Kurs bittikten sonra gidip ona derhal indirimden bir bilgisayar aldım. O bilgisayarla Elon kendi kendine programlama yapmayı öğrendi ve bu konuda gerçekten harikaydı. Pretoria Üniversitesi'ndeki bir yetenek testinde sınıfın en küçük çocuğu olmasına rağmen bilgisayar programlama ve çalıştırma konusunda A notu almıştı. Annesi May'in verdiği bilgiye göre bu üniversite tarihinin en yüksek notuydu ve daha önce üniversite hiç bu kadar yüksek bir puan görmediği için yeniden test edilmesine karar kıldı. Dışarıdan bakıldığında Elon mutlu bir çocukluk geçirmiş gibi görünse de büyük ölçüde babası Errol sayesinde bunun sefalet gibi hissettirdiğini söylüyor. May ve Errol 1979'da Elon henüz 8 yaşındayken boşandı. Annesi bu boşanmanın sebebinin kocasının kötü niyetli olmasından kaynaklandığını söyledi. May yalnız bir anne olarak yıllarca mücadele etti. Küçük çocuklarına çok zor bakıyordu. Verdiği bir röportajda bazı günler daha fazla süt alamadığı için çocuklardan biri sütünü döktüğünde ağladığını ifade etmişti. 3 çocuğunu desteklemek için birkaç işte birden çalışıyordu. Çocukları ve kendisi için sadece ikinci el kıyafetler satın alır ve evde ucuz maliyetli yemekler pişirirdi. Birkaç yıl sonra Elon babasına yalnız yaşadığı için üzüldü ve babasının yanına taşınmaya karar verdi. Fakat bu pişman olacağı bir karardı. Elon 2017 yılında Rolling Stone'a konuştu ve o dönem için şunları söyledi. Babam gerçekten korkunç bir insan. Babamın dikkatlice düşünülmüş bir kötülük planı olacak. O kötü bir şey planlayacak. Ne kadar kötü biri olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok. O aklınıza gelebilecek hemen her suçu işlemiştir. Elon Musk babasının kendisine karşı fiziksel şiddet uygulamasa bile şiddete eğilimli olduğunu açıkladı. Ve haklıydı. Babası gerçekten kötü biriydi. Utanç verici birçok duruma imza atmıştı. Errol Musk geçmiş tarihte evine giren 3 kişiyi vurup öldürmüş ve daha sonra meşru müdafaa gerekçesiyle tüm suçlamalardan aklanmıştı. Ayrıca kendisinden 42 yaş küçük üvey kızı Yana Bezidno'dan gayrimeşru bir çocuğu da vardı. Errol, İngiltere'nin Daily Mail gazetesine verdiği demeçte Elon'un onu tasvir etmesine karşı şu açıklamayı yaptı. Elon'un büyümesi gerekiyor. Kendini aşması gerekiyor. Onu bugün arkadan vurmayacağım. Aklı başına gelene kadar bekleyeceğim ve şimdi susacağım.
Elon şımarık bir çocuk gibi sinir krizi geçiriyor. Boşanmadan sonra Elon onunla yaşamaya başladığında Errol zümrüt madenciliğinden çok para kazandığını iddia etti. Bazı haber kaynakları da baba Musk'ın Zambiya'daki bir zümrüt madeninin yarısına sahip olduğunu bildirdi. Errol Musk'ın para kasasının kapağını kapatmakta zorlanacak kadar çok parası olduğu da haberlere yansımıştı. Ancak Elon Musk'a göre babasının ne bir zümrüt madeni ne de parası vardı. Bu haberlerin tamamı yalandı. Elon, üniversiteyi bitirmek için çalışmak zorunda kaldığını ve sonunda 100 bin dolarlık öğrenim kredisi borcuyla mezun olduğunu tweetledi. Ve ilk şirketi Zip2'da ikinci bir bilgisayar almak için parasının yetmediğini açıkladı. Tek bilgisayarı olduğu için geceleri programlama yapıyor ve gündüzleri web sitesine erişimi açıyordu. Elon Musk Güney Afrika'dan Kuzey Amerika'ya göç ettiğinde cebinde sadece 2000 doları vardı. Elon'un hedefi her zaman teknolojideki tüm öncü gelişmelere ev sahipliği yapan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmekti. Amerika'ya gitmek için önce annesinin doğum yeri olan Kanada'ya gitti. Bu sırada sadece 17 yaşındaydı. Saskatchewan'da bir çiftlikte kuzeniyle birlikte çalışmaya başladı. Daha sonra Toronto'ya gitti. Burada annesini ve diğer kardeşlerini yanına alabilmek için pasaport aldı. Bir süre Toronto'da kiralık bir evde yaşadı. Bu dönemde Elon annesinin verdiği bilgiye göre kanepede uyuyordu ve babasından aşırı derecede nefret ettiği bir dönemdeydi. Elon Musk şimdiye kadar babasıyla alakalı ne anlattıysam hepsinin yalan olduğunu söylüyor. Elon'a göre babası ona küçükken bilgisayar falan almamıştı.
I like Wikipedia says that I survived the technology. This is not even true.
Elon bilgisayarını kendi harçlıkları ile almıştı. Onlar zengin bir ailede değildi.
This is
Babasının söylediği her şey bir uydurmadan ibaretti.
there that years. Didn't want to buy a computer.
Babasının kendisine sık sık geri zekalı bir aptal dediğini açıkladı. Ve bu hakaretler buzdağının sadece görünen yüzüydü. Babası tam tersini iddia etse de Elon Musk babasının hiçbir zaman kendisinin iyiliğini istemediğini savunuyor. Elon mı yoksa Errol mu haklı, o sizin vereceğiniz bir karar. Ama öyle olsa bile tırnak içinde bu geri zekalı aptal tüm bu baskılara rağmen Tesla gibi, SpaceX gibi dünyanın en yenilikçi ve başarılı şirketlerini kurdu ve hala başarıdan başarıya koşuyor. 6 çocuk sahibi Elon Musk'ın çocuklarına davranma biçiminde babasının ona yaptıkları çok etkili.
Ama bazen kötü bir baba size sadece kendi çocuklarınıza değil, dünyaya nasıl davranmanız gerektiği konusunda bir yol gösterir. Bir kesim Musk'ın babacan bir tavırla yaptığı olağanüstü projelerle insanlığın kurtarıcısı imajı oluşturmak istediğini ve dünyayı kötülüğe, yıkıma karşı savunma arzusunun çocukluk acısından kaynaklanabileceğini öne sürüyor. Bir kesim de Musk'ın sık sık çocuksu davranmasının nedenini sorguluyor. Belki de çocukluğunu tam olarak yaşayamadığı içindir. Ama ne olursa olsun bu aile travmasının bir yerinde Elon Musk'ın dünya görüşünün anahtarı var. Eğer Elon Musk bir gün Mars'a giderse oraya babasını götürmeyeceği kesin. Belki o gezegene de kötülük bulaştırmasından korkuyordur. Bazen sizi ileriye götürecek olan şeyi uzaklarda aramamak gerekir. Sizi aşağıya çekmek isteyen, potansiyelinizi törpüleyen kişilerden başarınızla intikam almanız gerekebilir. Bu kişi, üzülerek söylüyorum ki babanız olsa bile. Elbette her insan babasının desteğini ve başarılarıyla gurur duymasını ister. Keza çoğu zaman her baba evladı için bir idoldür, güç kaynağıdır. Evladı için canını bile verebilecek sağlam bir çınardır. Evladının başarısızlığında, iyi gününde, kötü gününde sırtını yaslayabileceği koca bir çınar. Ama bazen üzüntüler ve acılar hırslara dönüşebiliyor işte. Videonun başında Elon Musk'ın pes etmeme konusunda babasına çektiğini düşünmüştüm. Ancak şimdi düşünüyorum da belki de bu inat babasına muhtaç olmama arzusunun ve ona duyduğu nefretin bir tezahürüdür. Bazıları bir babaya, bazıları bir evlata muhtaçken dünyanın yakından tanıdığı birinin böyle bir ailevi ilişkisi olması çok hazin. Dünyanın en zengini de olsanız bir yuva, bir aile satın alamıyorsunuz. Bu videoyu izleyen sizler bir anne baba iseniz veya bir gün ebeveyn olabilecek potansiyele sahipseniz lütfen evlatlarınızı destekleyin. Elon Musk bir istisna olsa da çoğu zaman başarılı hikayeler en yakınınızdaki insanları desteklediğinizde ve onlara inandığınızda ortaya çıkar. İyi bir ebeveyn olmak istiyorsanız okuldan atılan dahileri, onu atanların görüşlerine inat destekleyip bambaşka yerlere getiren anneleri hatırlayın. Kendini bir hiç sayarak koca bir ülkeyi makus talihinden kurtarmış, genç yaşta babasız kalmış, evlat sahibi olamasa bile vatanını hem bir ana baba hem bir evlat bilmiş Mustafa Kemal gibi babaları hatırlayın. Babasından yana yüzü gülmemiş Elon Musk gibi bir adamın Türkiye'ye ayak bastığı anda neden ilk olarak Anıtkabir'i ziyaret ettiğini sorgulayın.
Her evlat mücadelesiyle ona örnek olan bir baba arar. Geleceğe yön verirken Tesla ile hemhal olup onun yolunu şiar edinen Elon Musk belki de babasında bulamadığı, hayatta ona yol gösterecek hasletleri de Atatürk'te bulmuştur, kim bilir.